KKTC Telsim, internette halkı bilincini artırmak ve tehlikeler hakkında bilgi vermek amacıyla bugün Güvenli İnternet Kullanımı adı altında konferans düzenledi.
KKTC Telsim Cyberetics projesi işbirliğinde düzenlenen Güvenli İnternet Kullanımı konferansı bugün Lefkoşa Golden Tulip Otel'de düzenlendi. Seminerin açılışına Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Hasan Taçoy ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Telsim Genel Müdürü Ahmet Ulubay katıldı. Seminerde internet üzerindeki tehlikeler, internet ve toplumsal ahlaki değerler, kişisel bilgilerin korunması ve internet suçları konuları anlatıldı.
Çocuklarımızın, geleceğimizin güvenli bir şekilde bu sanal ortamda ihtiyaç duydukları bilgiye ulaşmaları ve bunları interneti pozitif bir şekilde gelişmelerine pozitif etki yaratacak şekilde kullanmalarını sağlamak amacıyla bir ortam yaratmak. Bu bugünkü toplantıda bunun bir parçası.
Ülkemizde belki de en fazla duyarlı olmamız gerekli olan konulardan bir tanesi internet ve internet kullanıcılarıdır. Çünkü yaygınlaşan ve sürekli kullanılan internetin ve günlük yaşantımızın içerisine giren özellikle gençlerimizin şu gencecik dimağların içine yerleşen ve her gün için sosyal yaşantılarını ihtiva eden gerek MSN, gerek Facebook, gerekse diğer komünike ve iletişim sağlayabilecek oldukları sitelerin, paylaşım sitelerinin sürekli kullanımından ve internette bazı gayri kanuni veyahut da adap dışı hareketlerle de yüz yüze kalabileceklerini bilmemiz gerekir.
Avrupa Birliği Komisyonu havacılık sektörünün verilerine dayanarak İzlanda volkanının